Bir fotoğrafın ışığının düzelmesi için Photoshop birçok imkan sağlar. Image Adjustment menüsünün üst bölümünde Brightness Contrast, Levels ve Curves vardır. Bu panellere Adjustment paletinden de ulaşabilirsiniz. Window Adjustment panelinizin önünde e, onay işareti varsa zaten açıktır demektir. Eğer ki şöyle kapatırsak tekrardan Window Adjustment'a tıklayarak açabiliriz. Peki buradan yapmakla e, yukarıdaki menüden yapmanın arasında ne fark vardır? Eğer ki buradan yaparsak e, piksellere doğrudan müdahale eder. Ama paletten yaparsak e, bunun üzerine bir katman açarak hiç fotoğrafın piksellerine müdahale etmeden sanki bir efekt gibi bu fotoğrafı düzeltecektir. Bu bölümde gördüğünüz gibi Brightness Contrast, Levels ve Curves yan yana duruyor. Önce Brightness Contrast'ta bu fotoğrafı düzelteceğim. Ee, olur mu olmaz mı diye bir bakalım. Daha sonra da Levels ve e, Curves'te deneyelim. Önce Brightness Contrast'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bir e, layer açtı. Layer bölümünde. E, o kendine özel layer'ının ayarlarını da buradan yapabilirim. Kontrast değeri ve brightness değerini şu şekilde kullanabilirsiniz. Brightness fotoğraftaki ışık ayarıdır. Eğer fotoğrafın ışığının az olduğunu düşünüyorsanız arttırın, çok olduğunu düşünüyorsanız geri çekebilirsiniz. Bu şekilde bunu kullanıyoruz. Burada çok olduğunu düşünerek birazcık geri çekiyorum. Daha sonra kontrastı kullanıyorum. Kontrast ise arttırdığınız zaman koyu yerlerin ve açık yerlerin geçiş farkıdır. Eğer ki değeri sona kadar çekerseniz koyu yerler daha koyu, açık yerler daha açık olacaktır. Bu da Photoshop'ta e, netlik anlamına gelen kontrastı e, gerçekleştirecektir. Eğer ki bunun eski tarzda kullansaydık, yani eski kontrast mantığıyla kullanmış olsaydık, önce alt bölümdeki Reset to Adjustment Defaults'a tıklıyorum. Yani varsayılan ayarlarına geri dön. Daha sonra alt bölümdeki Use Legacy, yani geleneksel kullanıma tıklayarak bu şekilde eski kullanım tarzına geri dönebilirim. Kontrastın eski kullanım tarzı şöyleydi. Arttırdığınızda daha e, net bir geçiş sağlayacak bize e, ve bu daha keskin geçiş e, bazılarına göre daha doğru olan bir e, yöntem. Bundan dolayı bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Eğer çok arttırırsanız fotoğrafınız bozulacaktır. O yüzden biraz şöyle dengeyi kurmak başarılı bir sonuç verebilir. Üst bölümde Brightness bölümünde eğer bunu da arttırırsam fotoğrafım gene solmaya devam edecektir. Eğer geri çekersem fotoğrafımdaki koyu yerler biraz daha koyu olacaktır.
Bunu onaylamak için bir şey yapmanıza gerek yok. Şuradaki ikili oka basarak tekrardan palete geri dönebilirsiniz. Brightness kontrastı eğer ki e, çok olduğunu düşünüyorsanız verdiğiniz değerlerin, şuradaki e, baştaki ikona iki defa tıklayarak tekrardan ayarları değiştirebilirsiniz. İşte işin güzel tarafı bu. Yani ben daha sonradan tekrar ayarlarımı değiştirebiliyorum. Şimdi şunu deneyelim. Bu üst bölümün gözünü kapatıyorum. Uygulanmamış hali ve uygulanmış hali. Gözünü kapatarak şimdi Levels'ı kullanıyorum. Levels'a tıkladığım zaman karşımda böyle bir ayar bölümü çıkıyor. Peki bundan ne anlıyoruz? Bundan şunu anlayabilirsiniz. Burada siyah ok, gri ok ve beyaz ok var. Siyah ok eğer ki içe doğru taşınırsa koyu yerler daha koyu olacaktır. Bu şekilde koyu yerlerin daha koyu olmasını sağlayabilirsiniz. Peki ben buraya kadar neden geldim? Buradaki kullanım mantığı şudur. Eğer ki bir yükseliş varsa, bir grafik varsa ben buna dağ diyorum. Dağın başlangıcına kadar gelebilirsin. Bunu hak tanıyor. Eğer ki daha da içeri girersen daha da koyulaşacaktır. Daha sonra beyaz oku da içeriye taşıyorum ve ışık dengesini sağlıyorum. Çok getirirsem fotoğrafım daha da parlayacaktır. O yüzden gene dağın başlangıç noktasına doğru e, o boşluğu kapattım. En önemli yer orta bölümdür. Bu bölümde e, bizim isteğimize göre bu fotoğrafı daha keskin ya da daha soluk yapabilme şansımız var. Eğer ki ben gri oku siyaha doğru çekersem fotoğrafım solacaktır. Eğer ki ben o gri oku bir değerindeyken beyaz tarafa doğru çekersem işte o zaman fotoğrafımın kontrastı ortaya çıkacaktır. Deminki verdiğimiz kontrast da aslında aynı yapıya sahip. Alt bölüm ise genel ışık ayarıdır. Eğer ki fotoğrafta genel bir parlaklık ya da genel bir e, karanlık varsa burada bu siyah oku içeriye taşırsam fotoğrafım e, gittikçe beyazlayacaktır ve en sonunda bembeyaz olacaktır. Eğer ki ben beyazı içeriye doğru getirirsem ve en sonunda fotoğraf kararacaktır. Bu da kapkaranlık bir görüntü oluşturacaktır. Bence burada çok oynamamıza gerek yok. Ee, üst bölümde bence gayet başarılı bir sonuç aldık. Renkleri de müdahale edebiliriz. Örneğin R G B bölümünde ben Red'e tıkladığımda sadece Red için bir ayar gerçekleştirebilirim. Örneğin kırmızıların daha kırmızı olmasını isteyebilirim. Kırmızılar daha kırmızı olmasını sağlamak için tekrardan ayar yapıyorum. Yani kırmızıyı daha da keskinleştiriyorum. Ama sadece kırmızıyı keskinleştirdiğim için fotoğraf biraz e, kızıllaştı. Bundan dolayı red için de aynı şeyi yapıyorum.
Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi biraz yeşil ve kırmızı arası bir şey oldu. Tekrardan blue için de aynı şeyi yapıyorum. Fotoğrafımın tonunun oturduğunu bu şekilde görebilirim. Daha sonra tekrardan bunu onaylıyorum. Daha doğrusu bu ayar bölümünden panele geçiyorum. İsterseniz şöyle bakalım. Bu halden bu hale geldi. Alt bölümde ise şöyle kontrast değerini verdiğimizde böyleydi. Levels değerini verdiğimizde böyleydi. Şöyle bir şey daha gerçekleştirebiliriz. Curves'e tıkladığımda, yani üçüncü seçenek, gene burada ışık değerini değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz üzere Levels gibi bir grafiksel yapıyı bize gösteriyor. Hatta aynısı diyebilirim. Burada gene bizim boşluklarımızı kapamamızı isteyebilir. Kapattım boşluğu. Buradan da beyaz boşluğunu kapattım. Ama bunun kullanım mantığı diğer ikisinden çok farklıdır. Burada e, bizim bu hat üzerine bir nokta koyup taşımamız gerekiyor. Bunun sebebi e, demin Levels'ta kullandığımız ara tonlardaki seçeneğe bakarsak, yani e, şöyle gösterebilirim. Levels'a tekrardan geri dönüyorum. Şu oynadığımız gri tonla oynadığımız yerlerle e, aslında çok alakalı bir bölüm. E, tekrardan geriye dönüyorum. Bakıyorum ki burada şöyle, bakıyorum ki burada e, şöyle ayar yapabilirim bunun için. İki nokta koyuyorum. Bir, bir tanesi beyaza yakın, bir tanesi de siyaha yakın. İki nokta koydum. Eğer ki ben üst bölümdeki noktayı yukarıya doğru taşırsam fotoğrafım daha da parlayacaktır. Ve burada bir harf oluştu. S harfi oluştu. Buna dikkat edin lütfen. Şimdi bunu aşağıya doğru çekiyorum. Fotoğrafımın ışıklı bölgesi biraz daha koyulaşmış oluyor. Bu seçenekle çok parlayan yerlerin önüne geçebilirim. Ya da çok e, soluk yerlerin e, daha parlamasını sağlayabilirim. Alt bölüme gelecek olursam o noktayı biraz daha aşağıya taşıdığımda koyu yerlerin daha koyu olduğunu görüyorum. Bunu yukarı taşıdığımda koyu yerlerin daha açık olduğunu görüyorum. Bu da gölge problemlerini giderebileceğimiz anlamına geliyor. Ben biraz daha bunu aşağıya çekerek bu kontrastı sağlıyorum. Aslında şu yaptığım işlem bir kontrasttır.
Koyu yerler daha koyu, açık yerler daha açık. Levels'ta yaptığımız gibi bunu renklere de uygulayabiliriz. Örneğin red, red, red'e gelip e, red ile oynayabilirim. Ben aynı şekilde red'i bu şekilde biraz daha canlandırmak istiyorum. Tekrardan green'e gidiyorum. Green'i de aynı şekilde canlandırıyorum. Tekrardan e, blue'ya gidip blue'yu da biraz daha canlandırıyorum. Eğer ki ben blue'yu biraz daha karartırsam blue fonksiyonunu yitirecektir. İçeri doğru çekersem mavi, mavi biraz daha kararacaktır. Bu da mavi olan yerlerin, yani mavinin baskın olduğu yerlerin biraz daha e, sararmasını sağlayacaktır. Biraz daha içeri çekersem tekrardan mavileşecektir. O yüzden böyle bırakabilirim. Renklere de e, kontrast uygulayabilirim. Örneğin ortasına nokta koyduğumda, aşağıya çektiğimde e, maviyi daha da koyulttuğum zaman sarı ortaya çıkacak. Noktayı yukarı çektiğimde mavi biraz daha fonksiyon kazanacak ve mavi gördüğünüz gibi daha da canlı olacak. Ben burada biraz daha aşağı çekerek fotoğrafı biraz daha canlandırabilirim. Yani tekrardan R G B'ye dönerek şöyle baktığımda epey bir değişiklik yaptığımı görüyorum. Bunu da onaylıyorum ve üç seçeneği şöyle gösterebilirim. Fotoğrafın ilk hali. Brightness uyguladığımda görüntü bu. Tıklıyorum. Levels uyguladığımda görüntü bu. Ve Curves uyguladığımda görüntü bu. İstediğiniz seçenekle fotoğrafınızı düzeltebilirsiniz. Eğer ki bunların üst, üst üste hepsini açarsam fotoğraf epey bir bozulacaktır. Bu yüzden tek tek açmanızı tavsiye ederim.